Cebirden kaç bekliyorsun?
otuz. otuz altı aldım.
Cebirden kaç bekliyorsun?
otuz beş bekliyorum.
Cebirden kaç aldın? Ee, kırk beş elli arası bekliyorum. altmış üç aldım.
Cebirden on beş bekliyorum. Cebirden yirmi beş aldım.
kırk bekliyorum. altmış dokuz aldım. altmış aldım.
Hocam ben cebirden seksen bekliyorum.
Ben on bekliyorum hocam.
Cebirden kırk altı aldım.
Ben ise yirmi beş aldım.
Cebirden kaç bekliyorsun?
yirmi. elli beş aldım.
Ee, yetmiş almayı beklemek istiyorum.
yirmi sekiz aldım.
Ba, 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 ba.